Bazı kurallar var ki bilmeyenlerin yolculuğu uçağa binemeden bitiyor bu nedenle. Bunun son örneğini Samsun'dan okulun bulunduğu Çanakkale'ye gitmek isteyen üniversite öğrencisi bir genç kız yaşadı. Alçılı bacağıyla uçağa binmek istedi genç kız. Doktordan uçabilir raporu almasına rağmen uçağa alınmadı. Bakın neden?
Bana uçabilir raporu verdikleri halde ve bacağımı sadece bu şekilde uzatabiliyorum, kıramıyorum diye beni uçağa almadılar.
Alçılı bacağıyla Samsun'dan Çanakkale'ye okuluna dönmek istedi ama uçabilir rapor olmasına rağmen uçağa alınmadı. Yaşadıklarını havalimanında gözyaşlarıyla böyle anlattı.
Sesimin duyulmasını istiyorum. Burada mağdur oldum. Beni bu şekilde bıraktılar yani burada.
Mağduriyeti giderildi, bilet ücreti iade edildi. Aslında olayın arka planında hayati bir uçuş kuralı vardı.
Yolcunun alçıyla e, uçağa binmesi noktasında uçuş emniyetini ihlal edilebilecek durum olma ihtimaline karşı engellenmiş.
Uçakla seyahat için sadece uçuşa hazır olmak yetmiyor. Bazı kurallar var ki bilmeyen yolcuların seyahat hayalini havalimanı kapısında sonlandırabiliyor.
Özellikle tam alçı dediğimiz vücudu bacağı çepeçevre saran alçılar kabin basıncı düşük olduğu için alçının içinde vücut dokusunun genişlemesine bağlı ödem problemi olabilir.
Sivil havacılık kuralları gereği alçıyla ilk kırk sekiz saat yolculuk yapılamıyor. Üstelik bazı durumlarda doktor raporu bile uçuş için yeterli değil.
Burada e, yolcunun alçısının e, komple bacağını kullanamayacak e, seviyede olması sebebiyle de uçuşa kabul edilmediği bir durum söz konusu.
Engelli yolcular içinse kural net. Uçuşlarından kırk sekiz saat önce havayolu şirketini bilgilendirmeleri gerekiyor.
Engelli bir yolcuysanız havayolu şirketlerinin neredeyse tamamı tekerlekli sandalye, e, uçuş asistanı gibi hizmetleri ücretsiz olarak sağlamakla yükümlüler.
Hamilelerin de uçmak için uyması gereken kurallar var.
Birçok havayolu şirketi otuz altı haftalık hamileliğe kadar müsaade ediyor ama bazı havayolu şirketleri diyor ki ben diyor otuz iki haftaya kadar e, uçağa alırım diyor.
Bebek yolcularınsa doğumdan itibaren ilk kırk sekiz saat içerisinde uçuşuna izin verilmiyor. iki ila yedi günlükken seyahat edeceklerdense doktor onayı isteniyor. Havayolu şirketleri obezite hastası yolculardan da bazı durumlarda ek koltuk talep edebiliyor.
Aslında kilosu nedeniyle yolcular ikinci koltuğu almak zorunda değil, ancak havayolu şirketi emniyet kemerinin kapanmadığı durumlarda yolcuya ikinci koltuğu şart koşabiliyor.
Mutlaka yani o yolcunun o kemeri takabiliyor olması lazım. Çünkü e, diğer türlü o uçakla seyahat etmesine kabin ekipleri müsaade etmiyor.